Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere yeni aldığım teypler için kullanacak olduğum, yani araba teypler için ve e, bilgisayar vesaire ses sistemleri, hoparlörler vesaire cihazlar için kullanacak olduğum bu Bluetooth e, kartını göstereceğim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu Bluetooth kartı buradan U S B ile beş voltla çalışıyor. Buradan da e, T B bağlantısı yapılır. Buradan da beş volt vesaire batarya voltajlarıyla çalışıyor arkadaşlar. Bunda batarya yazıyor. Gördüğünüz gibi. Bu Bluetooth devresinin entegresi arkadaşlar. Bu da ses jackı. Gördüğünüz gibi. Bu videomuz da böyleydi. Beni yeniden izlediğiniz için teşekkürler. İyi izlemeler.